Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Nasılsınız canım takipçilerim, bacılarım, kardeşlerim, annelerim, kız kardeşlerim? İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir inşallah. İyi olacaksınız. Tabii ki her gün ben sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kapanışımı yapıyorum arkadaşlar. Rabbim iyilik versin. Evet, bugün bugün ne yapacağım arkadaşlar? Ee, yakında e, yurt dışından oğlum gelecek. Oğluma biraz e, yurt dışına stok yapmam lazım. Ee, anne dedi, yaprak sarması sar dedi. Ee, çörek börek yap dedi. Ben de en zor olandan başladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şuraya bayağı bir yaprak çıkarttım arkadaşlar. Bu e, yarına kadar tuzlu e, suyunu değiştireceğim. Sabaha kadar iki üç suyunu değiştirdikten sonra tuzu gider arkadaşlar. Yapraklarım maşallah çok güzel olmuş arkadaşlar. E, renkleri altın gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi e, bunların böyle dururken hemen e, içinin malzemesini hazırlayacağım arkadaşlar. Şöyle tahtamı çıkartayım. Sizi çok mu eğdim acaba? Heh, şöyle. Tripodumun şeyi bozuldu arkadaşlar. Ee, lastik galiba. Lastiği koptu. Şuradan şöyle. Hı. Allah Allah. Neyse hem sohbet edelim. Ara, aralarında e, küçük küçük lastikler var herhalde arkadaşlar. E, bir yılı geçtikten sonra bir e, aletin ömrü doluyor arkadaşlar. Öyle işte bacılarım, kardeşlerim, canım takipçilerim. E, ne yapıyorsunuz? Konservelerle uğraşıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kış geldi, havalar soğumaya başladı. Uykular tatlandı değil mi arkadaşlar? Evet. Vallahi da konservelik deyince alınacak çok şey var arkadaşlar. Ee, bilmiyorum işte para verildikçe ben de yapmaya çalışıyorum. Salça yapamadım bu sene. Bilmiyorum yapar mıyım yapmaz mıyım.
Evet, yaprak sarmasını bu ara unuttum arkadaşlar. Yaprak sarmasının iç malzemesini hazırlıyoruz şimdi. Ee, şimdiden yapayım da arkadaşlar, akşamdan otururken yapayım. Ee, yarın da hemen kahvaltı yapı yapmaz. Hemen e, tabağa, çanağa kahvaltı şeylerini makineye doldururum. Ee, bir yandan çay içerim, bir yandan yaprağımı sararım inşallah sizlerle beraber. Artık e, dikişlerimin sonuna geldim arkadaşlar. E, elimde sadece iki, iki adet kumaşım kaldı arkadaşlar. E, bir de yağmurluk dikeceğim. E, yağmurluk için çok heyecanlanıyorum. E, inşallah belki bu hafta biraz e, kumaşçım daha güzel yağmurluk modeli getirirse. E, ben bilmeden etek astarı diye almıştım arkadaşlar. E, kızım da anne bu yağmurluk kumaşı dedi. E, çok güzel bir kumaş. E, biraz daha e, güzel bir kumaş istiyorum. Şurada maydanozumu da getireyim. Evet arkadaşlar, maydanozumu da getirdim. İ- İki bağ maydanozum var arkadaşlar. Maydanozumu da yıkayayım. Ondan sonra doğramaya başlayayım arkadaşlar. Şöyle dursun. Heh, sizlerle böyle konuşmayı daha çok seviyorum arkadaşlar. Burada altı adet soğanım var. dördü büyük boy, ikisi küçük boy arkadaşlar. Belki aramızda doğramasını bilmeyen arkadaşlar vardır. Nasıl doğradığımı da göstereyim arkadaşlar. İnce ince doğruyoruz arkadaşlar. Şimdi küçük küçük parçacıklara ayıracağım canlarım. Belki aramızda yeni evlenen kızlarımız vardır. Öğrenci arkadaşlarımız vardır. Uzun süredir ay arkadaşlar bunlar e, yapılacaktı da elim bir dikiş diktiğim için bir türlü şey demedim arkadaşlar.
Artık kendimi topa... E, havalar da serinledi ya. İnsanın e, şöyle geri kaldırayım sizleri. E, havalar serinledi ya bacılarım, kardeşlerim. İnsanın iş yapma azmi geldi. E, ben öyleyim. E, he, karanlı e, çok acı. Kışın da e, güneş doğmuyor arkadaşlar. E, o zaman da e, güneşten o enerjiyi alamıyorum. O da var. Ama kışın çok güzel iş yapılıyor. Böyle sarmadır, dolmadır, börektir. Doğru mu arkadaşlar? Evet, şöyle ay, soğan çok acıymış arkadaşlar. Konuşmama müsaade etmiyor. Konuşamıyorum sizinle arkadaşlar, bacılarım. Şey, kız kardeşim, kız kardeşime selam olsun buradan. Onun sarmaları çok tatlı olur arkadaşlar. Ee, ben soğanı çok doğruyorum dedi. Ee, sarmayı sardıktan sonra pişirirken doğruyordum. Sonra videomu izleyince sen beni yanlış anlamışsın dedi. Ee, ben içinin soğanını çok doğruyorum dedi. Şimdi o yönden çok doğruyorum arkadaşlar. Vallahi kurban bıçağını da almışım arkadaşlar. Bir güzel kesiyor. Yeme de yanımda yat. Yeme de yanında yat deyince arkadaşlar bir anımı anlatayım. Anı değil, yaşa, yaşadığımız şeyi. Eskiden biz e, buzdolabımız yoktu arkadaşlar. E, böyle kurbandan kalan etleri annemgil iplere düzerlerdi. E, damın üstüne diyeyim gayrı. O etler e, biraz kuruduktan sonra bir gün mü kuruturlardı bilmiyorum. E, tokmağla e, taş dibekte düellerdi arkadaşlar. E, şeyle kaya tuzuyla e, ondan sonra iç yağıyla döverlerdi onu arkadaşlar. E, kıyma haline gelene kadar işte tokmak ne kadar döverse, ama güzel dövüyordu gerçekten. Bu arada tenceremin içine ilave ediyorum arkadaşlar. Onları e, çok tuzlu oluyordu ama arkadaşlar böyle e, yumurta kadar e, yumurta değil, badı yumurtasını bilir misiniz? Gaz yumurtası. Gaz yumurtası tavuk yumurtasının iki üç katıdır.
Öyle yaparlardı arkadaşlar. Sepetlerin içine korduk. E, tavanda bir çiviye takılır o. E, kışın böyle e, e, tabi bizim soğanımız neyi çok oluyordu köy yerinde olunca arkadaşlar. Kışın e, soğan kavurması yapardık. E, buradan e, rahmetli abimin eşi. Onun gözleri acımazdı. Allah rahmet eylesin. E, hep ona soy, e, soya, soydururduk yani doğrusunu. E, hiç gözünden yaş çıkmazdı arkadaşlar. Öf. Ondan sonra soğan kavurması. Soğan biraz kavrulduktan sonra o topaçtan e, bir tane e, tencerenin içine konur arkadaşlar. E, kışın böyle biz yine güzün e, bahçeyi bozarken şey yapılırdı. E, domatesleri yeşiliyle, dalıyla sökülür. O samanların üstüne e, samanlığa koyduk daha doğrusu. E, domatesleri, gök domatesler kışın bir kış o domatesleri yerdik arkadaşlar. O soğan kavurmasının içine o domateslerden de koyduk arkadaşlar. Arkadaşlar tabii yufkamız vardı bizim. Biz bakkal ekmeğini bilmezdik arkadaşlar. Köyde bakkal ekmeğini nerede bulacağım? Doğru değil mi? otuz beş sene öncekini söylüyorum arkadaşlar. E, altı kardeşini yerdik, nasıl tatlı olurdu arkadaşlar. Bizim peynirlerimiz neyi, e, her şeyimiz dolu olurdu arkadaşlar. E, şöyle bir tabak getirirdik peynir. At şeyle arkadaşlar. Şöyle bir peynir çölmekten gazır getirirdik. E, bu yetmedin miydi? Bir daha gider gazır getirirdik arkadaş. Gazır derken yani kaşığıyla çölmekten e, tabağın içine doldururduk arkadaşlar. Tereyağımız kendimizin idi, süt kendimizin idi. Her şey çok tatlıydı arkadaşlar. Arkadaşlar izninizle ben bu şeyin altını yakayım. Soğanımın altını yakayım, hem sohbet edelim hem de kavrula dursun. Bol yağ koydum arkadaşlar. Aha, soğanı tencereye döküyorum diye tezgahın üstüne dökmüşüm arkadaşlar. Ah nelerimiz vardı ki arkadaşlar, nelerimiz.
Şey, e, canım annem, ellerinden öpüyorum, izleyemiyor beni de. E, koca koca tencerelerle sobanın üstünde sütler pişerdi arkadaşlar. Hiç yüzüne bile bakmazdık. Annem derdi, yavrum derdi, için derdi. Yarın evlendiğiniz zaman derdi, e, ineksiz danasız bir yere giderseniz parasıyla litresiyle alırsınız. E, bol bol için derdi. Ama içmiyor anne derdik. E, resmen yani gerçekten e, sütü de içince köyde arkadaşlar karnımız ağrırdı. E, her gün süt, her gün süt, insan bıkıyor. Bizim tavuğumuz, cücüğümüz, badımız on güne bir, haftaya bir badı mı canımız istedi? Badıyı keserdik arkadaşlar. Tavuk mu canımız istedi? Tavuk keserdik. Bolluk, bereketlik vardı arkadaşlar, canım arkadaşlarım. Annem mesela şey gülleyli çörek yapardı. Ee, hiç videomun sonunu izlemediyseniz izleyin bu arada. Ee, Çorum'un yöresel e, gülleyli çöreği videomda paylaştım ama biz köyümüzde tandırlarda yapardık arkadaşlar. Annem akşamdan koca bileğen kız <laughs> sizinle konuşmayı özlemişim bacılarım. Ee, akşamdan bir leğen e, hamur mayalardı arkadaşlar. E, gülleyli çörek yapardı. E, her gün sabahleyin sobanın üstünde böyle ters düz ısıt. Tereyağını arasına doldur, peyniri doldur. Nasıl yerdik arkadaşlar, nasıl? Günlük sekiz on tane yumurta haşlardık. Ee, benim günlük bir tane yumurtam vardı arkadaşlar. Çiğ yumurta içerdim ben. Ee, e, hemen tavuk kıt kıdak deyince ben giderdim arkadaşlar. Nereden aklıma düştü hiç bilmiyorum ama yani kim söyledi de onu içtim çocukken pek hatırlamıyorum. Hemen e, tavuğun yumurtasını böyle bir taşa vururdum, kırardım arkadaşlar. E, bizim aşağı tavukların olduğu yerde de ekmek evi deriz. İneğimiz aşağıda olur, ekmek evimiz. Ondan sonra peynir yaptığımız odamız. Ekmek yaptığımız odayla peynir yaptığımız oda aynısıdır. Hepsi aşağıda olur. Biz de onun üstünde oturuyorduk arkadaşlar. O e, yumurtanın içini delerdim. Hemen iki üç tane kaya tuzu atardım. Oradan bir de sap çöpü bulurdum arkadaşlar. Şeyle karıştırdım, dikerdim kabıma. Ama her gün içerdim arkadaşlar. Şimdi yani uzmanları dinliyorum da o yumurta beyine ne kadar faydalıymış arkadaşlar. Bilmeden kendi kendimin doktoru olmuşum ya. <laughs> Öyle arkadaşlar.
Mesela kışın bizim e, ıspanaklarımız bahçede biterdi arkadaşlar. Annem alır gelirdi. Koca bir kazan sobanın üstünde yapardık. Vallahi yoğurtluyorduk mu yoğurtlamıyorduk mu hiç hatırlamıyorum ama parmaklarımızı yiye yiye yerdik arkadaşlar. O bir tencere ıspanak biterdi gerçekten. Öyle arkadaşlar. Şöyle sizi soğanımı da şöyle karıştırayım da. Şimdi soğanı deyince sizi şöyle biraz yukarıya ha şöyle pirincimi pirincimi yıkayayım arkadaşlar. Çok e, saracağım için göz kararı yaptım arkadaşlar. Size bir şey açıklayayım. Ben pek bir şey ölçmem arkadaşlar. Zaten de ölçü versem e senin evinde belki iki kişi yaşıyordur. Öbürünün evinde altı kişi yaşıyordur. Benim evimde dört kişi yaşıyor arkadaşlar. E, asla o ölçüler tutmaz, doğru mu? Ama o ölçüyü de vermem gerekiyor. Tahminim iki çorba kasesi gelir arkadaşlar. Evet, pirincimi de bu arada ikinci suyumda yıkıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen salçamı da getireyim. Evet bacılarım, şimdi soğanım gördüğünüz gibi konuşarak kadar iyice kavruldu. Şimdi dolu dolu gördünüz mü arkadaşlar? Ben e, bol salçalıyı severim arkadaşlar. Hemen hemen iki buçuk yemek kaşığı salça ilave ettim arkadaşlar. Ben bunu pirincimle iyice kavuracağım arkadaşlar.
Ee, bunu neden e, pişirerek yapıyorum arkadaşlar? Çünkü e, sardığımı dondurucuya koyacağım için e, günlük yemenizde e, dondurucu ama pişirmenize gerek yok. Diriden yapabilirsiniz. Yani aynı gün e, pişireceğiniz için ona gerek yok. Çiğden çok güzel yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet canlarım. Bunu iyice kavuracağım arkadaşlar. Belki de hiç su koymayacağım. Ee, su koymayacağım derken iki, bir buçuk ölçek atayım arkadaşlar. Yaprak tuzlu ya çünkü. Ee, karabiber ilave edeceğim. Bir ölçek karabiber tepeleme. Üç ölçek e, biber. E, fazla acı değil zaten. Nane kurusu da atmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle hafif de nane kurusu. Şöyle az bir şeye ki, e, kimyon ilave edeyim arkadaşlar. Bir ölçek olsun ya, bir tatlı kaşığı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, pirincin de biraz suyu vardı. Bol yağlı. Benim e, üst, tekrar tekrar söylüyorum ama e, yaprak sarmasının içi veya e, lahana sarmasının içi kırmızı olacak arkadaşlar. Arkadaşları görüyorum. E, bilmiyorum, seven vardır, sevmeyen vardır. Belki bilen vardır, bilmeyen. Bembeyaz bulguru ıslatıyorlar. Bulgur mu, pirinç mi? Onu şey diyorlar arkadaşlar. Yani nasıl yiyorlar anlamıyorum ki. Şimdi maydanozumu da ilave ediyorum arkadaşlar. İki bağ gördüğünüz gibi dolu dolu arkadaşlarım.
Pardon arkadaşlar. Eyvah eyvah. Çok az bir su arkadaşlar. Şöyle e, bir su bardağı kadardan az. İki e, tıklasın yeter arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dibine tutmaya başladı arkadaşlar. Yani dolaptan çıkarttığınız zaman kırılmaması için arkadaşlar. Yani diriden yapar da dolaba korsanız e, pişirdiğiniz zaman mama gibi oluyor arkadaşlar. Anladınız? Evet arkadaşlar, bunun işi bitti. Yarın e, sabahtan inşallah sararken görüşelim. Beni bekleyin, tamam mı bacılarım? Hadi görüşürüz.